Aşağıda özdeş kaplarda ve aynı sıcaklıkta iki ayrı kapta gerçekleşen tek basamaklı tepkimenin denklemi verilmiş. Buna göre birinci ve ikinci kapta gerçekleşen tepkimelerin başlangıç hızları arasındaki oran ilişki isteniyor. Bakalım, önce 1'e bakalım. Bir de ne oluyor? 2 mol N2 ile 2 mol O2 tepkimeye giriyor. Tabii ki tepkimede hızlarda derişim önemlidir. Yani sınırlayıcı ya da artan önemli değil. Ne kadar mol varsa hepsini alıyoruz. Buna dikkat edelim. Peki yazdığım zaman nedir? K çarpı N2'nin derişiminin karesi çarpı O2'nin derişiminin 3. kuvveti olduğunu görüyoruz. Peki hemen yerine koyarsak buna R1 diyelim. R1 eşittir. K zaten aynı olacak. 2 aynı kapta olduğuna göre 1 litre. İki ayrı kapta özdeş kaplar 1 litre diyorum. 2'nin karesi çarpı diğeri 2 olacak. 2'nin küpü. Burada K çarpı 4 çarpı 8. Yani 32K olmuş oluyor birincisi. İkinci kapta R2 diyelim ona da. Yine K. Sabiti değişme sıcaklıkta değişir sadece. Yine N2'nin karesi çarpı O2'nin küpü olacaktır. Aynı denklem olacak. K çarpı N2 bu sefer 1, 1'in karesi O2 4, 4'ün küpü. Buradan 4'ün küpü 16 çarpı 4'ün 64 eder. 64K çıkmış olur. Gördüğünüz üzere R2 nedir burada? R1'in 2 katı olduğunu görmüş oluyorsunuz. Bakalım hemen. R2 eşittir 2 R1 burada var arkadaşlar. Doğru cevabımız B'dir. Sabit sıcaklıkta 5 litrelik kapta diyor gerçekleşen tek basamaklı tepkimenin denklemi verilmiş. Başlangıç hızı veriliyor arkadaşlar. Ve X2'nin yani başlangıçtaki mol sayısı ve K hız sabiti. Şimdi R'yi yazdığımız zaman K çarpı, tabii ki katıları almıyoruz biliyorsunuz. X2'nin derişiminin karesi olacak hız denklemi. Bunların çarpımları da neye eşit olacak? 72 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak yazalım ki anlayalım. Peki çarpımları verildiğine göre bunlar seçeneklerden yapılabilir ancak. Derişimin karesini alacağız. Ve K ile çarptığım zaman 72 çarpı 10 üzeri eksi 4 çıkacağını görmem lazım. 0,6 burada mol olduğuna göre bunu 5'e bölmem lazım. Buradan 0,06 6 çarpı 5 1,2. Buradan 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur ki karesini aldığım zaman buradan yani 72 gelme şansı yok arkadaşlar. 0.12 0.12 bölü 5. Buradan 12 bölü 5 de ne olacaktır? 2,4 olacaktır. 2,4 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesini aldığım zaman da burada yani 72 çıkma olasılığı yok. Geliyoruz C'ye. 0,3 bölü 5 nedir bu? 3 bölü 5 0,6. 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 olacaktır derişimi. Bunun karesini alırsak 36 çarpı 10 üzeri eksi 4 olur. Bir de K ile çarpmamız gerekiyor. K'sında ne vermiş? 2. Çarptığım zaman 72 çarpı 10 üzeri eksi 4'e ulaşırım ki gördüğünüz üzere verilen değere eşit buldum. Yani diğerlerine bakmaya gerek yok. Cevabımız C'dir. Sabit hacim ve sıcaklıkta gerçekleşen tek basamaklı tepkime ile ilgili bilgiler veriliyor diyor. Buna göre tepkimenin hız ifadesi aşağıdakinin hangisidir? X'in derişimi sabit tutulup Y'nin derişimi 2 katına çıkarıldığında tepkime hızı 8 katına çıkıyor. O zaman arkadaşlar burada hemen B'nin ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 3 olduğunu anlıyoruz. Çünkü 8 katına çıktığına göre 2'nin küpünün olması lazım. B eşittir 3. Kap hacmi 2 katına çıkarıldığında bunu yapalım. Kap hacmi M bölü V olduğuna göre 2 katına çıkarsa derişim yarıya düşecektir. Bunu görmemiz lazım. Tepkime hızı 1 bölü 16'sına düşüyor. Şimdi B'nin küpü olduğunu biliyoruz. Bulalım hemen. 1 bölü 16 nasıl olur? Hız 1 bölü 16'sına düştüğüne göre 1 bölü A'nın ne olduğunu düşünmemiz lazım. B'yi biliyoruz zaten. 1 bölü 2'nin küpü olur. Peki burası 1 bölü 8 olduğuna göre bakın 1 bölü 16 çıkacak ya buradan arkadaşlar. 1 bölü 8. Demek ki çarpım durumunda ne olacak? 1 bölü 2 olması gerekiyor. O zaman derişim yarıya düşüyor. Hız da yarıya düştüğüne göre üssü 1 olmak zorunda. O zaman arkadaşlar A'nın da kolaylıkla 1 olduğu ortaya çıkar. Yazarsak o zaman tepkime hız denklemini R eşittir K çarpı X'in derişiminin birinci kuvveti, Y'nin derişiminin üçüncü kuvveti. Doğru cevap E seçeneğinde verilmiştir.
Yukarıda ideal pistonlu kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşen tek basamaklı tepkime verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. İdeal pistonda P toplam daima sabit olduğunu bilmemiz lazım. İç dış basınç aynıdır. Hız denklemine bakalım. Arkadaşlar tek basamaklıysa hız denklemi girenleri katıyı almıyoruz. R eşittir K olacaktır. Bakın yanlış. Sabit sıcaklıkta piston B noktasına itilirse, yani basıncı arttırırsam diyoruz. Tepkime hızı artar diyor. Arkadaşlar R eşittir K. K da sabittir. Yani gazın basıncının, helyum gazının basıncını arttırırım ama katının basıncı değişmez. Katı zaten. Ve R eşittir K olduğuna göre helyum gazının basıncı hızı etkilemeyecektir. Bu da yanlış. Zamanla helyum gazının kısmi basıncı azalır. Aşağı doğru ittiğim zaman arkadaşlar helyumun basıncı burada artacaktır aşağıya doğru ama genel olarak diyor bu. 2'ye bakmadan söylememiz gerekiyor. Yani A noktasında duruyor. P toplamda ne vardı başlangıçta? Helyum vardı. Ama bakın tepkime olunca Z buradan Z de katı ama Y sadece gaz. Yani burada Y gazı da oluşmaya başlıyor. O zaman Y'nin kısmi basıncı da olacaktır. Fakat toplam basınç daima sabittir. Y toplamları sabit olduğu için burada Y geliyor. O zaman eskiye göre P helyum azalacak. Çünkü PHY olduğu için, Y gazı geldiği için toplamları sabit olduğundan dolayı helyum gazının eskiye göre basıncı ne olmuş olacak? Azalmış olacak. Yani kap biraz olsun yukarıya doğru çıkmış olur ki helyumun basıncı azalsın arkadaşlar. Dolayısıyla 3 doğrudur. Cevabımız yalnız 3 B'dir. Tek basamakta gerçekleşen yukarıdaki tepkimelerden hangisinin hız denklemi yanlıştır? Bakalım birinciye. RKO2'nin küpü yemiş. Evet, katı alınmaz. Doğrudur. 2'ye bakalım. Girenler katı olduğu için almayacağız. R eşittir K demiş. Doğru. Üçüncüde katıyı almıyoruz. R eşittir K çarpı hidrojen bromür derişiminin karesi demiş. Doğru. Magnezyum oksit almamamız lazım. R eşittir SO2'nin derişiminin birinci kuvvet demesi lazım. Bakın bu burada olmamalıydı. Yanlışı gördük. Burada H2 ve Cl2 var. R eşittir K çarpı H2 çarpı Cl2 olması lazım. Zaten öyle verilmiş. Yanlış sorulduğu için doğru cevabımız 4 yani B'dir. Yukarıdaki tek basamaklı tepkimelerle ilgili molekülerite ve tepkime derecesi niceliklerinden hangisinde hata yapılmıştır?
Bakalım molekülerite girenlerin katsayılarının tamamını alacağız. 1. Tepkime derecesi R eşittir K olduğu için burada R eşittir K olduğu için 0. kuvvettir. Doğru. 2'ye bakalım, molekülerite katsayılar 1 artı 1'den 2 doğru. Ve R eşittir K çarpı N2 derişimi çarpı O2'nin derişimi olduğu için 1 artı 1'den 2 olur. Doğru. 3'e bakalım, molekülerite katsayısı 2 olduğu için öyle. Ve hız denklemi K çarpı NH3'ün karesi olduğu için o da 2 olacak. 5'e bakalım. 1 artı 1'den molekülerite 2 ve yine hız denklemi K çarpı H2'nin birinci kuvveti F2'nin birinci kuvveti olduğu için o da doğru. Peki 4'e bakın. Katsayılar tümün katsayısını alıyoruz. 1 artı 1'den 1 değil 2 olacaktı. Tepkime derecesi evet bu doğru. O2'nin birinci kuvveti fakat burada molekülerite yanlış yapıldığı için hata 4'tedir. Cevabımız B'dir. Tek basamakta gerçekleşen aşağıdaki tepkimelerin hangisinin K hız sabitinin birimi yanlış verilmiştir? Bakalım hız sabitinin birimi soruluyor. Öncelikle arkadaşlar yazalım. Hız denklemini yazacak olursak R eşittir K çarpı CH3Cl'nin birinci kuvveti OH'ın derişiminin birinci kuvveti derece burada nedir? 2'dir. O zaman hız sabitinin birimi neydi? Litre bölü mol, derece eksi 1. Yani derece 2, 2 eksi 1, 1 olur. Mol çarpı saniye. Yani doğru. Diğerine bakalım. Bakın burada katı olduğu için almıyoruz. R eşittir K'dır burada. Yani derece 0'dır. O zaman litre bölü üzeri 0 olduğuna göre S üzeri eksi 1 olacaktır. Yanlışlık burada yapılmış. Buraya bakalım. Derece katsayılar toplamıdır. Derece 4'tür. O zaman ne olur? Litre küp bölü mol küp çarpı saniye doğru verilmiş. Burada da derece 2 olduğunu görüyorsunuz. Aynı olur A ile. Burada derece 3'tür. Derece 3 ise o zaman litre kare bölü mol kare çarpı saniye olur ki öyle verilmiş. Yanlış sorulduğu için cevabımız B'dir. Tek basamakta gerçekleşen tepkimesiyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Homojen tepkimedir. Girenler, ürünler aynı fazda olduğu için doğru homojen. Tepkime derecesi 5'tir. Arkadaşlar katsayıları toplamı zaten 2 artı 3. Yani hız denklemini yazarsak x2'nin derişiminin karesi çarpı y2'nin derişiminin 3. kuvveti.
Buradan da tepkime derecesi 2 artı 3'ten 5 çıkacaktır elbette. Tepkimenin molekülaritesi, molekülarite aynı olur arkadaşlar. Tek basamaklı olduğu için yine 5 olmak zorunda. 3 yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 B'dir. Sabit hacimli kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkime ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre hız denklemi soruluyor. Tek basamaktaymış. Bu önemli. X'in derişimi sabit tutulup Y'nin derişimi 2 katına çıktığında ne oluyor? Tepkime hızı 3 kat artmaktadır. Bak 3 katına çıkmaktadır demiyor arkadaşlar. 3 kat arttığına göre başlangıç arkadaşlar katına x dersek 3 kat artarsa 3 katı artarsa 3x olur. Toplam 4x artmış olur. Yani bu ne demektir? Derişim, Y'nin derişimi 2 katına çıktığında hız ne oluyor arkadaşlar? 4 katına çıkmaktadır. O zaman R doğru orantılıdır Y'nin derişiminin karesi. Y'nin katsayısını bulduk. Kap hacmi 2 katına çıkarıldığında ne demek bu? Molarite ile hacim ters orantılıdır. Kap hacmi 2'ye katına çıkarılırsa derişim yarıya düşer. Bunu anlamamız lazım. Son durumda 8'de 1'ine düşmektedir diyor. Bakalım, bulalım. 8'de 1 olduğuna göre 1 bölü 8 nasıl olmuş? Y'yi biliyorum zaten. Yarıya düşmüş ama karesiyle doğru orantılıdır. Yani 1 bölü 4 olur. Bir soru işareti şurayı bulmamız lazım. 1 bölü 8 eşittir 1 bölü 4. Soru işaretinin yerine koymam gerekiyor. 1 bölü 2 koymam gerekiyor. O zaman derişim yarıya düştükçe neye göre? X'e göre. X'in derişimi yarıya düştüğü zaman nedir? Hız da yarıya düştüğüne göre o zaman üs kesinlikle 1 olmak zorunda. X'in katsayısı 1'dir. O zaman sonuç olarak hız ne olacaktır? R eşittir K çarpı X Y kare cevabımız nerede verilmiştir? C seçeneğinde verilmiştir. Sabit hacim ve sıcaklıkta gerçekleşen tek adımlı tepkimenin denklemi verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır? O zaman girenlerin derişimine bağlı hız denklemi N2'nin derişiminin birinci kuvveti çarpı H2'nin derişiminin üçüncü kuvveti olur hız denklemi. Kaba bir miktar helyum gazı ilave edilirse ne diyor? Sabit hacim ve sıcaklıkta oluyormuş. Tepkime hızı değişmez. Arkadaşlar helyum gazı ilave ettiğim zaman ben hidrojen ve azotun basıncını değiştirmem. Sadece toplam basınç değişir. Dolayısıyla hız değişmez. Doğru bir ifadedir. Tepkimenin hız denklemi zaten yazdık. Doğru. Kaba H2 gazının derişimi 4 katına çıkaracak kadar hidrojen gazı ilave edilirse Tepkime hızı 12 katına çıkar. Bakalım R üssü eşittir K zaten aynıydı. Yazmaya gerek yok. N2'yi de yazmaya gerek yok. Çünkü hidrojen N2'de bir değişiklik yok. Hidrojen ekliyorum. Kaç katına? 4 katına çıkacak şekilde diyor. Birinin başlangıca 1 molar dersek sonuncusu 4 olur. 4'ün küpü. 4'ün küpü de arkadaşlar ne olacaktır? 64. Bakın 12 değil 64 katına çıkar. Bu çok çok önemli çünkü küpüyle doğru orantılıdır arkadaşlar. Yanlışı bulduk. Diğerlerinin doğru olduğunu ispat edelim. Kap hacmi arttırılırsa tepkime hızı azalır. Elbette çünkü molarite ile hacim ters orantılı. Kap hacmi arttırılırsa derişim düşer. Derişim düşerse hız düşmüş olur. Tepkimenin derecesi 3'tür. Katsayıların toplamı 1 artı 3 eşittir 4. Yanlış soru olduğu için cevabımız C'dir.